Kıble Dere Köyü, karanlık bir geçmişin izlerini taşıyan, gözlerden uzak, sıradan bir Anadolu köyü olarak bilinse de gizemli olayları ve metafizik hikayeleriyle ün salmıştı. Bu köyde yaşayanlar sadece doğaüstü olaylarla değil, aynı zamanda bu olayların günlük hayatlarına etkisiyle de yüzleşmek zorunda kalırlardı. Özellikle köyün kuzeyindeki eski mağara, define aramaya gelen birçok kişiye mezar olmuş ve lanetiyle ün yapmıştı. Kübra, bu köyde yaşayan genç bir kadındı ve kına gecesi yaklaşırken yaşamının en mutlu günlerinden birini geçirmeyi bekliyordu. Ancak o gece köyde yıllardır anlatılan korku hikayeleri adeta gerçek oldu. Kına yakıldığı sırada birdenbire şiddetle sarsıldı ve kendinden geçti. Gözlerini açtığında garip sesler duyuyor, odanın içindeki herkesin sureti değişiyormuş gibi geliyordu. Kısa süre sonra Kübra'nın bedeni tanımlanamayan varlıkların esiri olmuştu. Ailesi, köydeki yaşlıların da tavsiyesiyle eski bir tanıdık olan psikiyatrist Ebru'yu yardıma çağırdı. Ebru, Kübra'nın çocukluk arkadaşıydı ve onun bu durumda olduğunu duyunca büyük bir üzüntüyle yollara düşmüştü. Ancak Ebru, sadece psikoloji bilgisiyle değil, aynı zamanda bu defa metafizik bir alanda da mücadele etmek zorundaydı. Çaresiz kalan aile, Ebru'nun da isteği üzerine köyün meşhur Cinci Hoca Salih'le görüşmeye karar verdi. Cinci Hoca Salih, köyde ve çevresinde saygı duyulan, çözüm bulması zor olaylarda son çare olarak görülen biriydi. Ebru, bilimin ve akılcılığın gücüne inanan bir hekim olarak ilk başta Faruk'la işbirliği yapma konusunda tereddüt etti. Ancak Kübra'nın durumu ciddiyetini koruduğundan ikilemlerini bir kenara bırakarak birlikte çalışmayı kabul etti. Seans günü geldiğinde Ebru her anı kayıt altına almak için kamerasını kurdu ve Faruk'un yanında yerini aldı. Faruk odanın ortasına oturdu ve derin bir meditasyona geçti. O sırada Ebru, Kübra'nın yüzünün değiştiğini ve etrafındaki karanlık havanın daha da yoğunlaştığını hissetti. Faruk, dualar etmeye, eski dilde bazı kelimeler mırıldanmaya başladı. Kübra bir süre sonra çığlıklar atarak başka bir sesle konuşmaya başladı. Kübra İbranice konuşurken bir anda Türkçe kelimelerle "Siz bana zarar veremezsiniz, hepiniz öleceksiniz." Salih Hoca şu ayetlerle cevap verir. 1. İhlas Suresi, de ki, o Allah bir tektir. Allah samettir, her şey ona muhtaçtır, o hiçbir şeye muhtaç değildir. Doğurmadı ve doğurulmadı, onun hiçbir dengi yoktur. De ki, olayın Rabbine sığınırım, yaratıkların kötü etkilerinden, gecenin karanlığından üstüne basıp gidenlerden. Bu ayetlerden sonra cin çok azmıştı ama ayetlerin etkisi cini mahvediyordu, artık dayanamayacak kıvama getirmiştir. Salih Hoca cine eziyetler ediyordu ama çok güçlü bir kabileden olduğundan ifrit düzeyince bir cindi. Bağırıyordu, Kübra'ya zarar veriyordu. Seans bitip Kübra sakinleştiğinde Ebru görüntüleri ve ses kayıtlarını incelerken köyün lanetinin aslında geçmişten gelen define arama olaylarıyla başladığını fark etti. Define peşinde koşanlar köyün huzurunu kaçırmış ve toprağın derinlerinde uyuyan eski ruhları rahatsız etmişti. Ebru, bir yandan Kübra'nın tedavisiyle ilgilenirken bir yandan da bu laneti çözmek için köyün diğer büyücüleri ve yaşlılarıyla konuşmaya başladı. Günler geçtikçe Köydeki diğer insanlar da benzer rahatsızlıklar yaşamaya başlayınca Ebru ve Faruk yeniden bir ekip olarak çalışmaya karar verdi. Sonunda eski bir ritüelin yardımıyla köyün üzerindeki laneti tamamen kaldırmayı başardılar. Ancak bu süreç, Ebru'nun inandığı birçok değerle yüzleşmesini ve onları yeniden değerlendirmesini sağladı. Kıbledere köyü nihayet huzura kavuşsa da Ebru ve Faruk'un yaşadıkları bu olay köyde uzun yıllar anlatılacak korku hikayelerinin temel taşlarından biri olarak kalacaktı. Kübra ise yaşadığı bu zorlu sürecin ardından tamamen iyileşerek sevdiği adamla evlenip yeni bir başlangıç yaptı. Ancak Kıbledere'nin karanlık geçmişi köylülerin hafızasında her daim bir uyarı olarak varlığını sürdürdü.